Ee, ilk defa duyduğum bir spor benim. Bu benim cahilliğime verin. Muhtemelen sizler biliyorsunuz ama çok da güzelmiş. Yani çocuğa e, stratejiyi, sorun çözmeyi, bir plan uygulamayı öğreten bir spor hocam.
Tabii.
Ee, müthiş. beş altı yıldır yapıyorum dediğine göre sizde eski durum.
Tabii bizim e, şimdi bizim Ege Atletik Spor Kulübümüz var. E, bu kulübün altında bütün sporları yapıyoruz.
Hı hı.
Yani bunun e, bir dalı da işte oryantilik. Oryantilik'i işte neden önemsiyoruz? Sizin söylediğiniz şeylerin e, yani çocuğa strateji, e, hız, yani sınavda hızdan dolayı kaybeden ve kazanan yok mu? İşte aslında bunlarla çocuk şey yapıyor.
Evet.
Yani hani şimdi keyif alıyor.
Hı hı.
E, otomatikmen o hızı, saniyeyi, zamanı bilinçli kullanmayı öğreniyor. İşte buyurun aslında sınava bilinç altında şey oluşturuyoruz yani hani e, evet yani şunu söyleyeyim size, e, full yapan öğrencilerim var.
Tabii, tabii pratik yaptırıyor hocam. Müthiş.
L G S'de de, üniversitede de, üniversitede Türkiye beşincisi, Türkiye onuncusu çıkardığım çocuklarım var. Hepsi mutlaka çok iyi sporcular. Yani hani e, bunu özellikle altını vurgulamak istiyorum. Yani gerçekten öyle.
Tabii spor disiplin getiriyor. Sorun çözme yetisi getiriyor, değil mi?
Gerçekten öyle.
Planlı olmayı getiriyor.
Benim her sene binlerce öğrencim var. E, e, gerek üniversite sınavına gerek lise L G S'ye hazırladığım e, başarılı çocuklar, e, gerçekten e, spor ve sanatla ilgilenen çocuklar.
Evet. Lütfen ders, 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 ders tabii ki gerekli ama ders değil sadece hayat.